Maviş gelir misin? Bugün hadım günü.
Dur enseme bıraktı onu. Maviş küçük daha da koku mu bırakmaya başlamış? Öyle bir şey var.
Bebeğim.
Geçen almadınız ya.
Bir dakika, takı törenimiz. Takı törenimize hoş geldiniz.
Çeyrek yapıyor mu bu?
Elini bırak.
Cumhuriyet altını falan.
Oğlum Cumhuriyet altını kadar fiyatı var zaten bunun.
Reşat. Reşat. <laughs>
O bebeğim benim. Direkt yan, kan, yat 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 yat. Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al bunu.
Direkt kana mı geçiyoruz?
Al bunu.
Bu arada kan alıyoruz değil mi hepsinden?
Kan alıyoruz. 4.7 çıktı 15 gün önce. 3 tane çocuktan da kan alacağız. Şimdi birazdan patara çatara 3 tane çocuğun kan alımını izleyeceksiniz bu videonun içinde. Bu 15 gün önce reddedilen, operasyona giremedi. Bugün reddedilenler günü.
<laughs>
Sevgi ben canım istemiyor bugün operasyon yapmak diyor. Biz de reddediyoruz.
Onlar da tamam diyor. <laughs> Böyle bir şey yok ha. <laughs> Değerleri düşük çıkmıştı bu çocuğun da.
Şunu, abisi şunun gözlerini bir çeksene. Al, bak bak, bakacak mı?
Merak da ediyorum Doruk, ne yapıyorsunuz siz burada?
Ay pati at.
Dur bakayım.
Dur bir dur. Dur sakin.
Zeki Müren de bizi görüyor mu?
Sakin. Sakin.
Geliyorum gençler. Ama bir dakika bebeğim.
Bugün biz öğleye kadar nefes almayacağız. Siz de bunları akşam 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 şeklinde videolarda <laughs> izleyeceksiniz. Bugün sizi kanaldan çıkartmayacağım. Kanala bir videoyla girdiyseniz bir bakın bakayım. <laughs> İzlemediğiniz daha kaç tane var. Aşkım sakin ol. Sakin ol.
Canım çok yavaş geliyor ya.
Çok yavaş geliyor. Ağır kanlı mısın sen?
Hı. Kanın yavaş akıyor kardeş. Sen hayırdır?
Haydi kardeş.
Sen hayırdır kardeş.
Haydi kardeş.
Çekme çocuğum.
Bir dur evladım. İki damla kan alacağız zaten. Gelmedi mi la da?
Az önce yavaş geliyor. Vallahi yavaş geliyor. Benlik değil.
Oğlum biz şimdiye ne kanlar aldıydık la? Senin kan niye yavaş bu kadar?
Basalım seni.
Dur basamadım bir dakika.
Bir durur musun? Bir dur bak.
Güneş dışarıya çıkar çıkmaz.
Ağzını bıraktım.
Az önce diyor ki anne hava soğuk.
Isırırım. Bu kafayı ısırırım.
Kediler üşüyor burada anne.
Kıyamam. Ama haklı çocuğum.
Direkt onları düşündü vallahi.
Oy.
Dedim, aferin oğlum. Demek ki doğru yetişiyorsun.
Eve alalım demedin mi?
<laughs>
Eve alalım demiştir hepsini.
Tabii. Dedim ki oğlum pansiyona mı çevirelim evi? <laughs>
Aa.
Oo.
İnsan olarak yaşıyoruz.
Maviş, maviş.
Aa bak bir dakika bir dakika, dişteydi.
Mavi bu arada delilenmeye müsait bir çocuk, haberiniz olsun.
Dişteydi. Mavi. Mavi mavi masmavi.
<clears throat>
Gözler gerçekten çok güzel ama. Mavi ismini hak eden bir kedi.
Ankara kedisi.
Tamam aşkım.
Nesini kurutacak sevgi senin? Dur. <clears throat>
Sıradaki 70-24.
Kanar mı?
Kanar mı? Akacak kan damarda durmaz evde.
70-24 9 aylık.
Ama öyle yaparsan kanar.
İşte ben de kanayacaksa kanasın diye bakıyorum.
70-24 erkek.
Kanıyor mu?
Kanamıyor.
İçine mi koyuyor?
İçine atmam abi. Kanamıyor. Hala kanamıyor. Kanatamadım. Kanamıyor. Bırak. Beyaz kedinin sonradan kanaması çok kötü oluyor. Böyle her tarafı kan içinde kalıyor. Kan revan oluyor. Çok güzelsin biliyor musun? Puf. Suratın güzelliğine bir bak. Bekle bir dakika, bir testisleri de ne olur ne olmaz belki gözümüzden kaçmıştır. Tamam, testislerde bir sıkıntı yok. Lenf yumrularını da bir göreyim. Lenf yumrularında da bir sıkıntı yok.
Şimdi diyelim ki mavinin değerleri
Kulak. Hayır, bir kulak pamuğu ver. Diyelim kötü kulağı temizleyeyim.
iyi çıkmadı. İyi çıkmadı.
İyi çıktı ya.
Yine aynı değerlerde olsa gireriz operasyon.
<clears throat> Mavi. Lütfen değerlerin iyi çıksın. Artık evde düz duvara tırmanıyormuşsun.
Kilosu niye sıfırlandı?
Bilmiyorum. Testisler yerinde. Lenf yumruları sağlıklı. Bir sıkıntı yok. Aa dur. Üstten koymalı box değil bu.
Yandan açmalı.
Burnum. Kaçacağım mı yerine?
Sıradaki.
Ben şimdi Afrodit'i alıp geliyorum. Kilosunu da söyleyeyim mi sana bunu?
Hı.
4.2 çekiyor. Hadi gidiyoruz.
Güzel.
Sıradaki Afrodit. <clears throat> Üçü de aç bu arada dün geceden. Kızım. Sen burada duruyorsun. Samuray dışarı.
Her şey yolunda.
Çolak. Çolak da dışarıda.
Her şey yolunda.
Tamam. Şimdi Afrodit alayım ben.
Gece seni Aytekin niye aradı gene ya?
Ya 2.3'ün 4'ün altında kesin olmasın diyoruz.
Ha, dükkanı mı gösteriyor gene?
Var var, şu an hissedebiliyorum, var.
Dükkan bahanesi olmasın, neyi arayacak? <laughs>
Hadi görelim bakalım. <laughs> Afrodit'te de en son kan güzel çıkmamıştı ve operasyon reddetmiştik. Yanlış hatırlamıyorsam böyle Eylül-Ekim aylarında falandı bu.
5.41. 7024 müydü? 7024.
Afro. Bir yandan çekim yapıp bir yandan böyle bir şeyler düşünmek, onu mu yapsam bunu mu yapsam diye düşünmek bazen var ya böyle zihin yakıyor, bir bilseniz. Çok yaşa. Afro gel bebişim. Afro'nun önceki kanına bir bakayım. Siz de Afro'nun gül mecalini. Bu arada hakikaten müthiş bir suratı var. Şu suratı bir izleyin siz de.
Afro'nun önceki değeri
Tıp tıp tıp.
seri üretimde gibiyiz şu an.
Kızgınlıkta.
Ha. Ah.
İkinci onun için reddedildi.
Afro ikinci değil ki daha bir kere bu. Hayır hayır. Bir kere OH için geldi. 14 Eylül'de gelmiş. Kan bakılmamış başka.
Ha tamam.
Tamam, yanlış hatırlamışım. Eylül ayında kızgınlıkta diyerek operasyonu iptal etmişiz.
Masayı sildik mi?
Sildik tabii ki.
Tamam.
Aşkım. Çok güzelsin sen.
Hayır kaçamıyor da hani.
Sevgi, Allah cezanı vermesin Sevgi, senin elinden.
Lütfen ama. Seviyor mu, dövüyor mu anlamıyorum.
Ey. Afro.
Anam kız seni yerim ha, bu sıkıştırmaya gelmeyen.
Çok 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 güzel bir kedi ama. Aşırı güzel, fazla güzel bir kedi.
Evet. Baby face.
Bugün 3 tane şey yapacağım. Üçü de girerse suratın güzelliğine bir bak. Göz kırptı size, gördünüz mü? Oh. 4-5 gündür herhangi bir kızgınlık davranışı yokmuş bu arkadaşın.
Şükür.
Popoyu kaldırıyor mu? Kaldırmıyorum. Geçen sefer popoyu kaldırmak değil kelime. Kuyruğu yana atıyordu artık böyle. Koca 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 diye deliriyordu. Ne kokusu aldın acaba orada?
Aç aç.
Harbiden ha, deli gibi aç şu an.
Diğer gelen
Aa, kilo almış.
3. Bunun kilosu mu?
3 olmuş. 3 bunun kilosu şu an.
Evet 3.
3 değildi. 2 küsürdü.
Hep ikilerde gittiğini hatırlıyorum ben de.
Tut.
Diğer gelen hasta yeni gelen hasta mı?
Vitamin de kullanmıştık. O Lucille'le beraber gelmişti, hatırlıyor musun?
Olive.
Barış Bey'in arkadaşı, tanıdığı.
Ha hatırladım. Bilgi vermeye, bilgi almaya gelmişti.
Heh. Geçen bir iki hafta içerisinde kısırlaştırma ön muayenesi için geldi Olive. Olive'i de birazdan izleyeceksiniz.
Evet.
Sıradaki diye bağıracağım. O gelecek. Ay, şeyleri şimdi anladım ha böyle. Aile hekimlerini falan düşünsene. Tak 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 tak. 5 dakika 10 dakika 5 dakika 10 dakika böyle muayene süreleri falan oluyor.
Kalbimi açtım, taksimetrem de açık. <laughs> Seni dinliyorum güzelim. Basabiliriz abi.
Bitti.
Aa, kıh yaptı.
Hayır öyle kıh mı?
Aa, kıh yaptı.
Sakin olur musun lütfen?
Bu arada deli ha.
Sakin ol.
<laughs> Delirmeye müsait.
Tamam dur dur dur.
Güzel olduğunuz kadar küstahsınız da.
Maskeli kedi.
Çok güzel ya.
Ya şu yüze bir baksanıza, bir yaklaşsana bir Mete. Oğlum gerçekten çok farklı bir suratı var ya.
Nazar değdireceksiniz çocuğa.
Maşallah deyin.
Kilo 3.
Isırırım ağzını burnunu.
Oh hey.
Çok güzelsin.
Her şey yolunda.
Çok güzelsin.
Her şey yolunda.
Oy.
Hemogram.
Oy. Aa, şşt, lan kız.
V, B, D.
Bir daha bak, bir daha bak.
<laughs> Ne oldu? Korktunuz mu?
Dur kız dur. Kanıyor.
Kanıyor bak.
Pamuk alabilir miyim?
Canım pamuk geçsen.
Dur dur.
Bak bu pamuğu başka yere tıkacaklar yoksa yapma.
Dur bir ama dur. Dur bir dur. Dur bir.
Ağzına falan.
Dur bir. Ama ısırma. Sakin olur musun?
<laughs> Isırma.
Pençelere bak.
Dur bir.
İnsan ısırır mı?
Sakin olur musun? Kanıyor ama bak. Ama ben bir şey de yapmadım ki seni.
69 18.
Öpmedim bile daha ya.
69 18.
Çok güzelsin biliyor musun?
Karabük 69 18. Ben gidiyorum.
Tamam.
69 18.
Sakin. Şimdi üçünün de kanlar nasıl çıkacak onu göreceğiz bakalım. Canlı yayın gibi izlemek nasıl ya benim? Oy. Dün zaten keyifsizdim bu arada.
Dur. Bir şey yapmıyorum. Bir bakayım dur.
Tamam. Filtresiz şekilde yayınladığımı dün gördünüz.
Ay. <laughs> Bakamadım gene.
Tamam bıraktım. Bıraktım. Sen tutulmaya gelmiyorsun anlaşıldı. Bıraktım. Şu an bıraktım. Ama bir lenfiyumlarına bakmam lazım. Bak tamam genel durumunu biliyoruz diye. Lenfiyumlarında sıkıntı yok. Bir vajinaya bakarmış gibi kanamayı da kontrol etmem lazım. Kanamıyor. Kanamıyor. Damar içeri patlamış zaten. Hareket ettiği için. Tamam. Getir ablası çantayı. Gidiyorsun. Bu kadardı. Kan sonucunu göreceğiz. Arkana bir bakar mısın? Arkanda ne var? Bak. <laughs>
Şeyi mi, makineyi mi çalıştırdınız? Kurutma makinesini?
Evet. Ama
Koku çok kötü.
fan falan da açık.
Bence onu kapatalım ya. Çok kötü kokuyor.
Tamam.
Yukarıya çıkmış yani.
Tamam. Sevda bu arada ikinci kamerayı açsana bir ya. Gel de.
Sevda onu da kapatıp gelir misin rica etsem?
Kurutmaya mı kapatıyor?
Ya evet, kapısını da kapat <laughs> lütfen.
Kapısı kapalı, kurutma makinesini kapat istersen. Gençler.
Acil değilse yani.
Hoppa. Dur bir dakika. Şunları bir yana alalım. Malzemelerimiz çok birikmiş. Kahve içemedim bu arada bugün. Sen şöyle arkanı dön bu arkadaşa. Heh. Rahat rahat otur. Şimdi Olive. Şimdi sıra Olive'de. Şey gibi oldu. Numune gibi. Sıradan kan alınıyor. Hadi gidiyoruz bakalım. Olive'in çantası müthiş bu arada. İdeal olması gereken net kedi çantası.
Her yerden hava alan, havasızlık yaşamıyor, kendini açıkta sanmıyor, ortalıkta birazcık gizli görünüyor. Gözler üzerindeymiş hissi yok. İdeal kedi çantası bu.
Olive daha önce geldi mi Doruk yoksa sahibiyle mi görüştük biz?
Olive daha... Hayır. Olive... <laughs> Sen sahibini görsen hatırlarsın da.
Onu hatırlıyorum.
İçeri kalabalık diye şey yapamadım. Sahibi Lucille'le beraber, Barış Bey'le beraber geldi. Çünkü onun tanıdığıymış. Yakın arkadaşlarıymış. Hiçbir şey yapılmadı. Sadece sen genel muayenesini yaptın.
Hmm,
Kısırlaştırmaya uygun mu diye. Bu kadar.
tamam.
Bir kezlik ziyareti var ve senin muayene raporunda şey yazıyor. Sabah baktım az önce. Her şey yolunda, yakın zamanda kısırlaştırma planlanabilir yazıyor.
Kilodan falan korkmuşlar hani kilo almalı falan konuları konuşulmuş onu hatırlıyorum.
Ha ya, annesi kısırlaştırma konusunda evhamlı doğal olarak. Hatta o kadar evhamlı ki annesi şey cümlesini kurdu. Çok güldüm orada. <laughs> Buradan da bizi izleyebileceksiniz dedim. Şeyde, dışarıda kamerayla biz burayı izletiyoruz ya hasta sahiplerine. Yani içeriye çocuğunuzu alıyoruz. Bir zahmet gösteri verelim yani.
Bir zahmet gösteriyor.
Kapalı kapılar ardında ne yapılacak çocuğunuza bilin. Sonra annesi şey dedi. Aa, izleyebiliyor muyuz buradan dedi. Dedim evet. Hani garip, garip geldi bir anda tepki çok gelince, hani normal bir şey bu yani, izleyebilirsiniz.
Her şey şeffaf açık.
Sonra bir an benim jeton düştü. <coughs> Dedi, operasyon izleyemiyorsunuz dedim. Ha öyle mi dedin?
<laughs> Aslında o yapılabilir biliyor musun?
<laughs>
Canlı bölüm şeklinde.
Ya
Yukarıdan izlerler falan.
şey gibi bazı operasyon salonlarında o yapıyorlar. Büyük beyin operasyonlarında, kalp operasyonlarında.
Ama tıp öğrencilerine falan yapılıyor.
Sahibi de izlettikleri hastaneler var. Ama çok özel operasyonlar ve çok özel hekimler. Çok özel alanlar. Böyle gerçekten 20 kişi giriyor operasyona. Hani öyle operasyonlar evet izletiliyor. Kürsü düzeni kurulup. Bebeğim gel.
Ha şeyi de var düşünsene. Komplikasyon şekillenebilir.
Heh, içeri girdin. Çok basit bir operasyon.
Yani orada hasta sahibini kontrol edemezsin ki.
Hasta bir kere en başta şöyle bir durum var. Hekim izleniyor. Hekimlik bir sanat dalı. Tamam mı? Ya bu bir sanat. Onu net bilmemiz lazım. Kurala tabi olmayan bir iş çünkü. Biz kurallar koyuyor olsak da kafamızda bilimsel olarak. Ama her canlı kendine has olduğu için bu bir sanat dalıdır. Yani direkt yazın bakın, veteriner hekimlik, tıp hekimliği bir sanat mıdır diye yazın internete. Sonuçları göreceksiniz. Şimdi böyle bir dalda da şu şekillenebiliyor.
Bir mühendis gibi işini izletebilecek yapı değil. İçeride hekimin izleniyormuş hissine kapılması bile işini zorlaştırır. Çünkü bu bir el yeteneği, parmak yeteneği. Bir de ikincisi şey var ya. Hasta sahibi içeride var ya, yüreği ağzında bekler.
Evet evet.
Hekimin hareketleri hızlansa bir şey mi oldu?
Konu duygusallaşıyor ya.
Düşünsene. O yüzden yok, ben yayınlamam tabii ki hiçbir zaman. Ben hasta sahiplerinin operasyon sırasında klinikte beklemelerini bile uygun görmüyorum. Değil mi bir tane?
Titriyor.
Olive çok sakindi. Sen muayenesini yaptın. Ben yanındaydım senin.
Kirpi gibi.
Kirpi diye dalga geçmiştim.
Kılsal şeyden. Evet. Oradan hatırlıyorum.
Bir tane. Sen çok güzel bir kedisin biliyor musun?
Tamam.
O kadar tatlısın ki.
Sevda bugün pijama giymiş.
Şekersin, balsın. Sevda bugün neden pijamayla geldin kız?
Bugün o bir pijama değil.
Depresyonda mısın?
Anlamıyorsunuz modadan.
<laughs> Pijama giymişsin işte. Bakayım bir.
Bu da modadan anlamıyor.
Kurban olurum sana.
Modadan anlamıyor.
Bir kilosunu sonra bakalım bu çocuğun, olur mu?
Bunun bir de kalp dinlenmesi lazım. Bir göreyim.
Dur.
Dur, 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 dur. Dur, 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 dur.
Hı hı hı.
Patiye bak.
Titriyor. Patin titreyişe baksanıza.
70 66.
Mete kaçıncı dakikadayız bu arada?
70 66.
Tamam.
Tamam 70.
Video şak diye kapanırsa bilin ki başka bir video daha geliyor. Bekle bebeğim. Bekle bebeğim. Bekle bebeğim.
Aa, niye bu kadar karanlık?
Şimdi çocuklar operasyona girecek mi girmeyecek mi kan sonuçları karar
Kar şeyi var yavrum.
Arkadaşlar kar vardı, gördün mü?
verecek.
He?
Karı gördüm, kaydım.
Şşt diyerek.
Ray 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 ray.
Kalp var ya, kalp var ya. Duvduk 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 duvduk.
Ray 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 ray.
Çok mu korkuyorsun sen? Çok güzelsin ama biliyor musun? Senin kafanı böyle küçük yeşil bir elma gibi kafan senin ve ıstırasın var senin. Ama çok korkaksın. Hadi geç bakalım. Kaçacak mı? Sat komandosu çıktı bu da. Kuyruğun iriliğine bak.
2 3 1 2 3
Kuyruğa bak.
1 2 3 1 2 3 1 2 2 2 2 3.
Boo. Bal porsuğu.
Şimdi bu spa da burada dursun. <clears throat> Diğer muayeneler başlamadan hızlıca sahiplerle görüşmemiz lazım. Birinci kan çıkmış. Sevgi getirmiş. Öteki kanlara da bir bakalım. Gelin.
Mavininki çıktı.